Anneciğim, Mesut Emir. Annem sana bak bir sürü Haribo aldım. Aa, anne beni korkuttun ya. Anneciğim bak sana bir sürü Haribo, jelibon, şeker aldım. Dolu. Aa, ben bir ses duyuyorum, sen duyuyor musun? Kapı çalıyor sanki. Kim geldi acaba? Dur ben bir bakayım anneciğim. Kim geldi acaba? Neyse şu Haribo'ları sen tut. Al anneciğim. Ben gideyim bir kapıya bakayım bakalım ya. Kapı çaldı. Aa, kim geldi acaba ya? Aa, hırsız gelmiş yine ya. Hırsız çalmış kapımızı. Hemen gideyim de Mesut Emir'e söyleyeyim. Anneciğim, anneciğim çok kötü bir haberim var. Eyvah eyvah yandık anneciğim. Hırsız gelmiş yine. Ya gerçekten hırsız gelmiş anneciğim yine ya. Kapıyı tık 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 çalıyor. Bir de böyle dans ediyor, bir gör. Gel bak anneciğim sana göstereyim çaktırmadan. Gel gel çabuk çabuk. Bir plan yapalım. Bu hırsızdan anneciğim bir daha sonsuza kadar kurtulalım. Ne dersin? Bir planın var mı Mesut Emir?
Yok.
Yok mu? Annem ben sana bir plan söyleyeyim mi? Bir portal yapalım. Portalın içine tuzak kuralım. Hariboları da koyalım. O portalın içinde onu yok edelim, olur mu? Olur annem. Tamam hadi gel şimdi. Gel gel çabuk planımızı kuralım o zaman. Hadi gel gidelim. Hariboları al. Haribolarla plan kuracağız. Kesin onlara geldi anneciğim. O eyvah eyvah çabuk çabuk. Koş anneciğim sen.
Arabayı bırak.
Haribo'yu bıraktın ya. Annem hırsızla nasıl tuzak kuracağız? Dur bakalım sen şimdi. Şuraya bir tane şeker koy. Kapının önüne bir tane şeker koy anneciğim. Şuraya koy. Şimdi onunla gördüm kokusunu duyarak yavaş yavaş gelir. Heh, bir tane koy şeker. He, tamam. Bir tane bir tane koy. Dur bir tane şuraya koyalım şunu. Evet. Heh, bir tane buraya. Hadi gel şimdi öbür günleri de ayarlayalım anneciğim. Buraya şuraya koy bir tane de. Heh, oraya at anneciğim. Tamam bir tanesi de burada. Dur şuraya kapının tam önüne koyalım ki buradan girebilsin de görsün portalı. Şimdi portalı hazırlayalım. Gel gel çabuk çabuk. Hadi gel. Portalı neyini hazırlasak acaba? Buldum. Bu bizim gizli geçidimizde anneciğim. Bunu alalım da yatıralım böyle. Onun üstüne de koyalım. Heh, oldu anneciğim. Hadi şekeri de nereye koyalım? Görülecek bir yere koyalım ki görsün anne. Evet, iyi fikir. Gel bu kutusunu da alalım. Kutusunu da böyle kapatalım.
Kutusunu da niye koyamıyor mu?
Bence buraya koyalım ki gizli geçitten geçmeyi görsün.
Bence buraya koyalım.
Oraya bakalım. Tamam olur. Oradan alırken hem bakayım şeker nerede? Heh, şeker de orada. Haribolar da orada anneciğim. Şimdi bekleyelim. Nereye saklansak acaba? Kapının arkasına saklan. Kapının arkasına. Evet saklan anneciğim kapının arkasına. Dur ben de geliyorum. Ben de saklanayım. Buradan şimdi böyle bakarız bakalım.
Ben yok.
Bunu da alayım. Oh, çok güzel, Hariboları da aldım. Başka başka var mı? Aa, başka yok. Bakalım bakalım. Olamaz. Burada da var, onu da alayım. Sarı varmış ya burada da. Onu da aldım. Acaba başka yerlerde var mı? Bakayım kimse var mı evde? Aa, evde kimse yok. Mesut Emir de gitmiş. Annesi de gitmiş. Şimdi bakayım. Aa, burada kutusu var. Kutusunu alayım hemen. Hemen gideyim de kutusunu da alayım.
Kutusunu alayım da kutusunun içine koyayım bunları. Başka türlü olmayacak. Açayım bari ağzını. Bunu koyayım bir, iki. Oo, bir sürü oldu. Aa, burada bir tane daha var. Hemen alayım da onu da koyayım içine. Wow, çok güzel mor renkli. Baya da çok oldu. Aa, burası neymiş böyle ya? Burada acaba başka var mı bakayım? Ah yaşasın. Bir sürü Haribom oldu, jelibonlarım oldu. Çok acıkmıştım ya. Çok da iyi gelecek. Şuraya baksana, bir kutu jelibonum oldu benim ya. Aa, ne oluyor? Bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Olamaz. Ya bana tuzak kurmuşlar. Olamaz. Bana bir şeyler oluyor.
Anneciğim anneciğim gel gel. Mesut Emir gel anneciğim, tuzağımız işe yaradı. Mesut Emir baksana, eldiveni burada kalmış ya. Ama kurtulduk anneciğim bak. Haribo kutusunu da aldık. Sonuna kadar hırsızdan da kurtulmayı başardık anneciğim ya. Eldiveni getir atalım anneciğim onu. Nereye atalım? Çöpe at. Ez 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 anneciğim. Al onu da atalım, çöpe atalım annem. Bir daha da gelmesin hırsız hırsız. Getir bana sen onu ya da ben atayım. He, ben atayım. Ay elini mi acıttı? Getir getir atayım. Ay şuna bak ya, bir daha gelmesin. Al annem sen de Haribo'nu. Al Haribo kutusunu.
Dur ben de ışınlamışım.
Ay aman ışınlanırsın ışınlanırsın, dikkat et. Neyse düzeltelim biz bu portalı da bir daha gelmez inşallah, değil mi Mesut Emir? Portaldan geçer falan. Dur tekrardan düzelteyim ben bunu da. Bu portaldan bir daha gelmesin. Sihirli portal bu. Haribo'nu ya annem sana da, ben de bunu da gideyim de atayım ya. Ay. Gideyim de çocukların odasını toplayayım. Bir sürü kalemlerimiz vardı. Hiçbirisi yok. Acaba nereye gitti? Aa, bu ne böyle? Among Us gelmiş, hem de kırmızı renk. Among Us, senin bizim evimizin içinde ne işin var? Çocuklara hemen söylemem lazım. Aa, bir de gidiyor. Among Us nereye gidiyorsun? Getir buraya, tuvalet kağıdı da koymuş kafasına. Hay şaşkın Among Us, şuraya bak. Çocukların odasına giriyor. Vay bak, kapıyı da kapatmışlar. Görmüyorlar tabii Among Us'ı ya. Çocuklar çocuklar. Emir, Yavuz, Kuzey, anneciğim. Az önce ben bir Among Us gördüm çocuklar.
Nasıl?
Sakin olun anneciğim. Kırmızı bir Among Us vardı bizim evimizde.
Impostor! Impostor!
Anneciğim katil imposter mı? Oğlum Among Us'un bir de katili de mi oluyor çocuklar?
Evet.
E siz burada ne izliyorsunuz? Among Us mı izliyordunuz? Bak ya, Among Us izliyordunuz değil mi? Kesin ondan geldi buraya. Gelin bak göstereyim size. Koşun koşun koşun. Ama sessiz olun, tamam mı? Sessiz olun. Çabuk geç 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 geç. Çocuk odasına gitti, evet. Sessiz olun. Bakın bakalım orada mı? Orada mı? Kaç. Emir kaç. Emir Kaç kaç kaç.
Kırmızı, kırmızı, kırmızı.
Kaç hadi.
Diyor ki sizi diyor yakalayacağım diyor.
Yakalayacağım mı diyor. Yavuz ben bir bakayım o zaman, siz burada durun. Belki tehlikeli olabilir çocuklar, tamam mı? Siz burada bekleyin. Allah Allah, bu Among Us niye geldi ki bizim evimize? Ne istiyor acaba bizden? Eyvah eyvah çocuklar, bu sizin odanızda ne yapıyor böyle? Kafasına da tuvalet kağıdı koymuş ya. Şaşkın mıdır nedir bu? Aa, bilgisayar masasının oraya gidiyor. Beni gördü galiba, bana bakıyor. Merhaba merhaba, benden korkmayın. Gelin gelin buraya çabuk. Ben de Emir, Yavuz, Kuzey'i arıyordum. Nerede bu çocuklar acaba? Onlara çok güzel sürprizlerim var. Aa, çocuklar çabuk gelin gelin gelin. Gelin anneciğim, bu sizinle arkadaş olmak istiyormuş bu Among Us.
Nasıl? Nasıl ya?
Bilmiyorum anneciğim, bir soralım bakalım. Ne istiyor acaba? Çocuklar merhaba. Nasılsınız? Size çok güzel hediye getirdim.
Neler getirdin?
Neler mi getirdim? Çok güzel renkli renkli kalemler getirdim. Kendim gibi kırmızı. Bir de bir arkadaşım var mor olan Among Us. O da gelecek birazdan. Mor getirdim, mavi getirdim. Yeşil kalemler getirdim. Bakın bilgisayar masasının üstünde. Koşun koşun gelin.
Aa burada. Çok
Evet demiştim ben size. Nasıl kalemler, beğendiniz mi kalemleri?
çok güzel. Çok beğendim.
Çok güzel, sizin için getirdim.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Siz böyle uslu çocuk olduğunuz için size çok güzel böyle renkli renkli kendiniz gibi renkli renkli kalemler getirdim. Güle güle kullanın. Ben şimdi gidiyorum. Arkadaşım mor renkli olan gelecek. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Çocuklar çocuklar beni bekleyin. Ay ay çok yoruldum. Koşa koşa yetiştim mi size? Arkadaşım kırmızı imposter gitti mi çocuklar çocuklar?
Gitti.
Anneciğim bu nereden çıktı ya? Şuraya bakın. Mor renk geldi. Aa, bu mor renk niye geldi acaba ya? Çocuklar mor renk geldi bu sefer de.
Kırmızılı olan impostor muydu?
Impostermış anneciğim ama o bir şey yapmadı bize. Arkadaş olmak istemiş.
Sor bakalım neden yapmadı?
Oğlum o gitti anneciğim. Şimdi mor renk geldi. Bakar hani diyordu arkadaşım mor renk gelecek diyor. O geldi, bakar mısınız? Aa bak.
Burada mor renk var mı?
Ay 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 size yetişeyim derken koştura koştura mahvoldum ya. Beni izliyormuşsunuz. Beni izliyormuşsunuz, ondan sizin yanınıza geldim ben. Siz izliyordunuz ya video. Ondan gelmiş.
Anne orada mor renk de var.
Allah Allah, bu imposter niye geldi acaba evimize? Dur bir sorayım. Imposter değildin sen ya. Sen mor renktin. Sen masumdun galiba. Evet evet ben masumum ya. Imposter'da siz bakmayın, o rol gereği öyle kötü oluyor aslında ama çok iyidir. Bu kalemleri size biz getirdik. Hoşunuza gitti mi?
Gitti.
O zaman renkli renkli böyle resimler çizin. Sonra bize de gösterin, tamam mı?
Tamam. Peki bir şey soracağım. Kafanda niye tuvalet kağıdı var?
Sormayın canım, sormayın onu da ya. Böyle kaldı, birisi bize çizdi bunu çizgi film kahramanı olarak. Ondan sonra böyle de kaldık biz. Bir de çıkamıyoruz da bundan. Böyle taşıyıp koşa koşa bir hal olduk zaten, sormayın hiç.
Biz çıkartalım.
Ama siz de çıkartamazsınız ya. Neyse ben gideyim tekrardan çizgi filmin içine gireyim. Görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Yine gel. Yine gel. Yine gel.
Yine gel tamam mı? Masum biz seni çok sevdik. Rengin de çok tatlıydı ya. Çok hoşumuza.
Teyze, teyze. Biz bebek olmak istiyoruz.
Bebek mi olmak istiyorsunuz ya?
Evet.
Ne yapacaksınız bebek olup? Zaten daha kaç sene öncesi bebektiniz çocuklar ya. Aa.
Ama biz çok seviyoruz bebekliği.
Ya şaşkın mısınız çocuklar siz? Neden bebek olmak istiyorsunuz? Ne yapacağız şimdi? Bebek mi yapacağız sizi?
Evet.
İyi tamam hadi o zaman bak ama sonra pişman beni şey yapmayın ama tamam, yormak yok.
Ama teyze, bebeklerim de biberonu lazım.
Efendim teyzeciğim. Tamam ben onların hepsini size ayarlarım. Bak biberonlarımız orada. Ha, Yağız'ın biberonu bak burada.
Bilecek
Tamam. Mesut Emir sen anneciğim bakıyorsun, bakıcı olacaksın. Bana yardım edeceksin.
Öyle bir şey yok.
Ben iki bebekle uğraşamam. Çok yorulurum.
Öyle bir şey yok.
Tamam hazır olun. Okus pokus. Alya Doğa ve Yağız bebek olsun. Fokus. İkiniz de bebek oldunuz artık. Mesut Emir. Anneciğim bana yardım edeceksin ama bak. Ay. Çocuklar. Şimdi ne istiyorsunuz bakalım? Bebekler ne istiyorsunuz? Hadi bana söyle.
Burada.
Biberon mu? Ver bakalım bana biberonu, ben bir doldurayım geleyim madem. Ya çocuklar size çorap bakacağım ben, tamam mı?
Hayır.
Teyzeciğim ama çorap giymezseniz üşürsünüz. Siz bebeksiniz. Bebek oldunuz artık.
İstemiyorum.
Bak ya. Ay Yağız çok ağlıyor. Ne yapsam ki? Ay durun durun durun. Tamam tamam ağlamayın. Hemen biberonla süt getiriyorum size. Su getiriyorum da su için. Tamam dur getireyim. Nerede suydu? Ha, burada suyu neyse vereyim. Al bakalım Yağız bebekçiğim. Nasıl içiyorsun? Alya Doğa da içiyor. Oh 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 içtiler hadi. İkisi de içtiler ya. Aa, Alya Doğa bebekçiğim karnın acıktı mı? Ne yedirsem acaba size? Cici bebe mi yapsam acaba yedirsem?
Cici bebe, cici bebe.
Yeliz, Yeliz bu bebekler çok acıkmış.
Efendim?
Sorma sorma. Cici bebe istiyorlar.
Zaten ben de ondan alıp geldim bir koşu.
Yap yap yoksa ya ben baş edemeyeceğim bu bebeklerle. Benim kafamı şişirdiler, ağlıyorlar.
Hemen.
Neyse sen yap da ben sana getireyim tamam mı?
Tamam.
Sen bana seslen getireyim diyorum ya. Sen bana seslen.
Mamalarını getiriyorum hemen.
Tamam iyi ben bakayım bakalım dur. Dur ben bakayım eyvah eyvah. Ay bakayım yatıyorlar. Tamam tamam yatıyorlar sen yapa koy. Ben bakayım onlara. Ay Yağız uyandın mı? Uyanma teyzeciğim, annene söyledim. Ali Doğa da ağlıyor. Ne yapacağım ben şimdi ya? Ağlama ağlama teyzeciğim. Ay emzik de yok ki vereyim ya. Emzikleriniz nerede sizin? Emzikler de yok. Biberon var ama sade ya. Tüh. Keşke emzik de alsaydım bir tane ben. Ne yapayım ya? Yağız yat teyzeciğim yat. Aa, ne oldu Zeynep teyzeciğim niye uyandın?
Mama istiyorum.
Mama mı istiyorsun? Aa, hay Allah, şimdi ben mamayı nereden bulacağım ya? Nasıl mama yapsam? Dur neyse bir tane yapayım bir şeyler de.
Cici bebe yap.
Cici bebe mi yapayım? Tamam, bu bebek de konuşuyor canım, şuraya bak. Aa kalktı. Ya kalkma. Yaramaz. Yaramaz bebek, yat yat yat. Yaramaz bebekler sizi. Yatın çabuk, yatın çabuk. Aa şu yaramaz bebeklere bakar mısın ya? Nasıl durduracağım ben bu yaramaz bebekleri? Otur Yağız teyzeciğim, otur bebeğim, otur bebişim sen. Aman ağlıyorlar. Yeliz çabuk yap çabuk. Bunlara ben yetişemiyorum. Ay yandık yandık. Ay yapmadım mı çocuklar? Açlıktan öldü öldü. Hadi çabuk, tamam yeter yeter.
Allah'ım.
Yeter yeter yeter.
Hemen koş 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 koş.
Ay. Gidiyorum gidiyorum. Ay çok ağlıyor. Tamam geldim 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 geldim. Ağlamayın. Yok yok çocuklar, ben sizi tekrar eski halinize döndürürüm. Yoksa ben sizinle uğraşamıyorum ya. Siz çok hareketli bebeksiniz. Yapacak bir şey yok teyzeciğim, ben eve gidiyorum artık. Eve gitmeden bebeklikten çıkarayım sizi. Akız bakız. Alya Dua tekrardan büyüsün. Kız. Oh be. Alya Dua teyzeciğim tekrardan büyüdün ya.
Ya.
Ne böyle o? Seni de düzelttim, seni de düzelttim. Küçük yaramaz, hadi git bakalım sen de. Alya Doğa aman teyzeciğim bir daha bebek falan olmak istemeyin. Bak Yağız daha bebeklikten çıkamadı.
İsteriz.
Düzelemedi, görüyor musun? Bak Yağız'a bak, şaşkın Yağız nereye gitti? Bak gel buraya. Neyse hadi bir daha benden istemeyin. Ben gidiyorum artık. Bay bay. Görüşürüz.
Ya.
Hayır hayır hayır, gidiyorum ben, gidiyorum gidiyorum.